Ben yiyeceğim de
Var zaten, biz hayvanlara saygısız ya sevgisiz değiliz ya da hayvanlar öldürsünler demiyoruz.
Burada ne kadar hayvan sever varsa onları versinler o köpeklerin önüne de onları bile parçalasınlar.
Her yere mama. Mamanın içine ne koyuyorlar belli değil. Mamanın içine ne koyuyorlar belli değil. İnsana zarar verici madde mi atıyorlar? Köpekler çıldırıyorlar.
Açlarından değil, her, her sokak ekmek yok.
Ya yemiyor ekmek.
Evet.
O zaman vurayım abi, beni hepsini, hepsini ben öldüreyim abi. Ben korkmam.
Okula da gidemezsin, bakkala da gidemezsin.
Nereden toplasalar bağlıma getirip atıyorlar.
Mehmet Lafta. Mehmet Lafta. Yazık günah, o zaman hepsini vurayım. Önce hani köpekler birbirine çöküyor zannettim. Bula bir baktım ortada bir çocuk. Buradan ineyim. Bu aşağıya geldim. Komşumun arabasına bindim. Zaten vardığımda çocuğu parçaladılar, yıktılar zaten çocuğu. Ambulans aradım, polisi aradım. Paramparça ettiler yani, yediler. Resmen yemişler.
Her taşın dibinde bir köpek var. Yani buna çok acil bir şekilde çözüm bulması gerekiyor.
Ben okula geliyordum. on on beş tane köpek sürü halinde açlıktan aşağı çöplere inmişler. Beni de kovaladılar, hatta böyle parçalayacaklardır beni. Ben korkudan binanın içine saklandım. Abi yani biz tedirginiz abi. Oğlum bahçesine atlıyor, orada bizi ısıracak diye korkuyoruz. Ben sınıftan çıkamıyorum mesela.
beş yaşında, sekiz, on yaşında çocuğun birini öldürsün öldürsün atsın.
on yaşına çocuk burada ölüyor.
O çocuk ölmeyecek.
Hiç kimsenin şeyi kıpırdamıyor. Ve belediye başkan yardımcısı.
Paramparça olmuş ya. Üç tanesi şuradan çöktü, üçü beşi şuradan çöktü. Arabadan denemedik. Biz de indirmediler arabadan. Sonra oraya vardık işte polisi şeyi aradık. Sonra oradan bir vatandaş o değnek aldı. Ben taş aldım. Geri koştuk buradan, ondan sonra köpekleri kovaladık ama çocuk burada çocuğu parçaladılar. Yani yirmi saniyede çocuğu paramparça ettiler, yetişemedim.
Yapana kadar başka bir şey çalışmıyorlar. Madem
Araba geliyor.
Bu kadın, bu kadın ne yapıyor biliyor musun? Köpekleri alıyor, götürüp besliyor.
Gösterin.
On yaşındaki çocuk vermiş. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Taş atarsan köpek saldırır.
Ben alıştırmadım ki köpekleri buraya. Ben mi alıştırdım?
Ben seni çok iyi tanıyorum.
Konuşma sen ondan başka. Kimse senin köpeğine bir şey demez.
Hayatı masum oldu o çocuğun.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Ne olacak?
Senin çocuğun mu?
Öyle de öyle de tamam.
Bu çocuk hepimizin çocuğu ya.
Ne olacak?
Tamam doğru, hepimizin çocuğu. Biz de çocuğuz.
Sen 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 sen, sen çocuk sevgisi yok, yürü git ya.
Ne olacak? Koruyorsun işte, koruyorsun. Orada çocuğun canı gitmiş ya canı. Al evde evde besle.